Ay aşkım sen bir kedinin sahip olacağı en iyi kişisin.
Ben de seni.
Çocuğumuz olsa ne güzel olurdu. O ne öyle?
Abi sen bizim dediğimizi mi dinliyorsun? Dur şunu bir ittireyim bari. Ö, ö, anam. Ne oluyor?
Pis pis. Çıksana lan. Gel lan.
Sen hayırdır sinek kardeş ha? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şaka bize. Hiçbir yere gidemezsin. Gel buraya. Ulan yordun beni ya. Hadi bir tespih al. Allah niye ben olduğu gibi hala?
Gel buraya miniş kuş.
Aa ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Ёбаный в рот, да как так-то?
Sen yoksa? Bayağı zekiymiş. Ben de gideyim böyle. Şöyle. Gel bakayım. Gel gel. Aa ama geldiğimde geri geliyor. Ne yapacağım şimdi?
Oo kutu. Kutu arabası. Ya keyifler çıktayım galiba.
Ne öyle? Aa imdat!
Yeni havuz, havuz yapımı.
Ulan ne olacak bu mu?
Havuz mu yapıyorlar acaba?
Ya imdat!
Merak ettim doğrusu.
Pişt, ne haber?
Ya gider misin? Hani sadece ki tek bir kedi olabilir.
Öyle. Ne yapıyorsun? Hayır hayır.
Hayır. Seni istemiyoruz burada.
Abi şu şeker kutusunu verir misin? Ya da şeker borusu. Şeker borusu mu şeker kutusu mu? Aa.
Oo masaj. Masaj. Ay şöyle çıktı. Nereye çıktı?
Ah bak kardeş. Sen ne yapıyorsun bizim mekanımıza ya?
Oğlum marketten sadece iki ekmek almak istedim. Yoluna çıktım yanlışlıkla.
Lan bizim mekanımızda ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan sana ne?
Vallahi seni mahvederim ha.
Bak bak üzerime gelirsen ağzına sıçarım.
He he tabi tabi. Sen bizi görürsün. Burası bizim mahallemiz. Çek git bakayım buradan.
Ulan sana ne oğlum lan sana ne oğlum lan? Gel lan buraya şimdi görürsün sen.
Ulan gelme sakın. Lan vallahi tutuyorum seni ha. Akıllı ol lan.
Sana ne bundan? Burası benim mahallem. İkimizin de mahallesi ya.
Allah'ım ya da artık ya. Gider misin?
Yok beni kışlamadın kal.
Kış. Kış, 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 kış.
Etkilenmedim.
Ay çok susamışım. Gel lan.
Aa orada fare mi var?
Aa, kedi VIP bu.
Gel lan buraya. Şimdi görsün.
Ne yapıyorsun?